Yüzey menüsü komutlarıyla devam ediyoruz. Öncelikle size verdiğim dosyalar içinde bulunan Plastic Molded dosyasını açın. Ve bakın bu dosyayı incelediğinizde şöyle bir mesh'im. Yine şöyle kapatıp tek tek göstereyim. Bu şekilde bir mesh'im var. Tam şuraya oturacak şekilde geliyor bakın. Yine onun üzerinde bu şekilde bir mesh'im var. Ve de şöyle, yine şöyle ve de şöyle üç tane katı gövdem var. Değiştir bölümü komutlarını göreceğiz. Bu komutlar katıların veya mesh'lerin üzerinde veya katı ve mesh arasında bazı işlemler yapmanıza olanak tanıyor. Şöyle ki birleştirle başlayalım. Geldim Merge Support dosyamı açtım. Ve geliyorum. Birleştir dedim. Bakın mesh'imi seçtim. Yani kesim örgümü. Ve gelip şu katı gövdemi seçeceğim. Ve bakın ikisini birden birleştirdi. Şöyle çıkayım. Bakın bu şekilde ve bu katı bir gövde olmasına rağmen bunu otomatikman mesh'e çevirdi ve benim mesh'ime ekledi. Şöyle geldim. Yine devam edelim. Bir diğer komutum çıkart komutu. Yine gelip şu parçamı açtım. Bakın şöyle parçasız halini de göstereyim. Gördüğünüz gibi bunun deliği yok. Şunların delikleri var. Şimdi bir delikte bunu oluşturacağız. Nasıl oluşturacağız? Şu parçamı bunun içinden çıkartarak. Geldim çıkart dedim. Önce mesh'imi seçtim. Daha sonra geldim. Şu katımı seçtim. Ve bakın ikisini algılayarak kesişim bölümlerini buradan çıkarttı. Ve bakın aynı anda kesicimi de burada silmiş oldu. Eğer buradan kesiciyi sakla derseniz kesiciyi saklayacaktır. Orijinal gövdeleri sakla derseniz de yine orijinal gövdelerinizi saklayacaktır. Şu an benim tekrardan o parçayla ilgili bir işim olmadığı için bunlara ihtiyaç duymadım. Şöyle geldim, Home View'e geçtim. Yine geldim. Şöyle Cut Slots'u açtım. Bakın bu şekilde içine giriyor gördüğünüz gibi. Şu Merge Ribs'i de açabilirim. Şu parçamı da şöyle göstereyim. Ve gelip çıkart dedim. Mesh'imi seçtim. Şu parçamı seçtim.
Ve bakın yine bileşimlerini çıkartacağım. Bakın bu şekilde yüzler oluşturmuş oldum. Tekrardan birleştir dedim. Ve şu meşimle yine şu meşimi birleştirdim. Ve bakın bu şekilde bir meşim var artık. Son olarak kesiştir komutunu göreceğiz. Şu intersection dosyamı açtım ve bakın şöyle geldim. Kesiştir dedim. Şu meşimi seçtim ve bu parçamı seçtim. Ve bakın kesişimim bu şekilde bir parça. Yine bakın mesh olarak oluşuyor. Ama benim elimde sadece kesişimleri kaldı dikkat ederseniz. Buradan orijinal gövdeleri sakla deseydik orijinal gövdeleri de saklayacaktı. Şöyle bir kere geri alalım. Parçamızın tamamı da gitmesin tabii ki. Geldim orijinal gövdeleri sakla dedim. Ve gelip tekrardan şu meşimi ve şu parçamı seçtim. Ve bakın üçüncü bir parçam daha oluştu. Şunları kapatıp tekrardan inceleyelim. Bu şekilde bir kesişim meşi oluşturmuş oldum. Kesiştir komutu da bu işe yarıyor.